Merhaba sevgili öğrenciler. Matematik Akademisi kanalımıza hoş geldiniz.
Geldiniz.
Mümin Kerem'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Hadi arkadaşlarımıza da hoş geldin de.
Hoş geldiniz.
Bugün ne yapacağız? Bu dersimizde ne yapacağız?
İki basamaklı 10'la çarpacağız.
Yani ben size bir 10'la çarpmayı uzun uzun çarpmak yerine 100'le çarpmak, uzun uzun çarpmak yerine kısa yoldan göstereceğim. Siz bir sayıyı 10'la çarpmayı, bir sayıyı 100'le çarpmayı hemen şak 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 yapacaksınız. Hadi izleyelim mi, derse geçelim mi efendim canım?
Öğretmenim ben de çok iyi biliyorum.
Biliyor musun? O zaman sen bana çok yardımcı ol. Tamam mı Mümin Kerem?
Tamam.
Evet, başlığımızı atalım. 10 ve 100 ile kısa yoldan çarpma işlemi. Evet. Hemen sayılarımızı yazalım. Mümin Kerem çok iyi biliyorsa o zaman ona söz hakkı daha çok verelim bu dersimizde. Ben de size sonra özetini yapacağım. Mesela 7 çarpı 10 nedir?
70,
70. 8 çarpı 10 nedir?
80,
Sen. Tamam, bunda sorun yok. Ne yapıyoruz? Bir de 12 çarpı 10 diyelim.
110, 120. Öğretmenim bunu alt alta yapar mısınız?
Peki 25 çarpı 10 diyelim.
Öğretmenim ben şimdi 250.
250. Bakın dikkat ettiniz mi ne geldi yanlarına? Sayıların yanlarına bakın, 7'nin yanına bir 0, 8'in yanına bir 0, 12'nin yanına bir 0, 25'in yanına bir 0 geldi. O halde hadi bakalım Mümin Kerem, sen de bunları hemen takır takır yap. 34 çarpı 10 nedir? 45 çarpı 10 nedir? Bunları doldurmanı istiyorum sizden de. Hadi bakalım.
Evet. Şimdi onun sıfırını düşünmüyoruz. 1 ile 34'ü çarpıyoruz. 34 çarpı bir de onun sıfırını ekliyoruz. 340.
Evet, o zaman 45'in yanına bir 0 gelecek.
Yine onları düşünmüyoruz. 45 ve 450.
Evet. Mümin Kerem biraz daha farklı yoldan yaptı ama bakın benim dediğim şudur işte. 10'la yoldan kısa çarpmak isterseniz sayının aynısını yazarsınız. Yanında bir 0 koyarsınız. Mesela hemen yapalım. 69 çarpı 10. 69'u yanına yazdım. Yanında bir 0 ekledim.
Kaydettik.
Tabi bunlar daha kolaydı. Birazcık örneklerimizi zorlaştıralım. Bakalım orada ne yapacaksınız? Mesela 60 çarpı 10 olsun.
60 çarpı 10 olsun ne olacak? Yine 60 yazıyorum.
600.
Yanına karıştırmıyorum değil mi çocuklar? Mesela 120 çarpı 10 diyorum. Yine ne yapacağız? 120 çarpı 0 ne olacak? 1200.
800.
Evet. Başka bir tane daha yapalım. 90 çarpı 10 ne olur Mümin Kerem?
900.
Evet, 900 olur. Evet, bunları anladıysanız ve defterlerinize not tuttuysanız şimdi yüzle kısa yoldan çarpmaya geçelim. Bunları silerken çocuklar hem de tekrar edelim. Evet, 10'la kısa yoldan çarpmanın kuralı neymiş? Hadi tekrar edelim bakalım. Mümin Kerem söylemek ister misin? 10'la kısa yoldan çarpmanın kuralı.
Yolu. Ya sıfırı düşünmüyorsunuz. Ondaki sıfırı düşünmüyorsunuz. Sayıyı yazıyorsunuz. Yerine sıfır ekliyorsunuz.
Evet. Ya da şöyle diyebilir miyiz daha düzgün bir ifadeyle? Sayıyı yazıp yanına bir sıfır ekliyoruz. Evet. Bir sayıyı 10'la çarparken sayının kendisini yazıp yanına bir tane sıfır ekliyoruz.
Biliyoruz.
Şimdi 100'le çarpmayı göstereceğim. Onda da yanına kaç tane sıfır eklenecek sence Mümin Kerem?
Bilmem iki tane olabilir.
Evet. Nedir? 2 tane sıfır eklemiş ya da ekleyecek olabiliriz. Hemen görelim. Evet.
Yüzle birliğe çarpacağız değil mi?
Bakalım örnek yazalım hemen şimdi kaç olacakmış. Mesela 3 çarpı 4 çarpı 5 çarpı ne olsun? 100 olsun.
100.
Şunları yüzleri aynı yazalım. Biraz daha farklılık olsun. Evet. 3 tane 100 kaç yapar? Evet. Ben yazayım, sen söyle Mümin Kerem.
Tamam. 300, 400, 500.
300. Hemen Mümin Kerem bir hızla yaptı. 400 ve 500 dedi. Bakın biraz önce demiştik. Sayının yanına bir tane sıfır gelir 10'da olduğu için. Burada ne yapar? Sayının yanına çocuklar 2 tane sıfır gelir.
Evet.
Yüzle çarpmanın kolay yolu neymiş? Sayıyı yazarız. Yanına 2 tane sıfır yazarız. Hadi bir tane daha yapalım Mümin Kerem. Son olsun arkadaşların örnek. 8 çarpı 100 ne olur?
800.
800. Ne yaptık? Sayımızı yazdık. Yanına da 2 tane 0 ekledik. İşte çocuklar 10'la 100'le çarpmak bu kadar kolay, basit.
Kolay. <clears throat>
Evet, ne yapıyoruz? Matematik Akademisi'ni takipte kalıyoruz. Bildirimlere
İlk önce abone olup bildirimlerin tümünü açıyoruz.
Sonra
Like atıyoruz. Ve bizi arkadaşlarınıza tavsiye ediyorsunuz. Bizi takipte kalıyorsunuz.
başarıyla kalıyorsunuz, değil mi?
Evet.
Evet, sizi seviyoruz.
Görüşürüz.